Kardeşim de diyor işte o zaman. Sonra da sevgili oluyor işte. Nasıl kardeşse. Takipleştiği, hayır takipleştikleri zaman diyor ki bu benim kardeşim yanlış anlamadı yani diyor.
O zaman
Ondan sonra eee, işte tamamen bittikten sonra da böyle oluyorlar.
yani demek istediğim yani zor bir şey tabii ki de.
Ya zor değil ya, ben konuşmuyordum. İki ay, üç ay boyunca hiç haklarında konuşmuyordum. Gitmişler storylerinde artık ne için storylerinde böyle uzun uzun beni kötülemişler falan. Ya uğraşmayın diyorum, adlarını dahi geçirmiyordum diyor.
Ya ne demişler senin hakkında?
Ya ne dememişler.
Ne dememişler?
Yani benim kardeş dediklerim benim yanıma geliyorlardı işte. Bunlar onlarla ben aldatıyormuşum falan filan işte. Bilmem nedir falan. İşte bir tane yan tarafta Suriyeli varmış bir adam. Suriyeli ile yemeğe çıkacakmış. <laughs>
E kızım çıksaydı ne olmuş? Yemekler olmuş bir tane et üç yüz lira. Ezel teşekkür ederim. Merve Yakan teşekkürler. Ya ne olur, ne olurmuş ki yani? Bir insanla yemeğe çıkamaz mıymışsın ya?
Hayır
Merve Yakan takip ettim gitti enerji. Ha.
çıkmadı. Ne alaka?
Hmm. Yani sen şimdi o Suriyeli yemeğe çıkmadın mı?
Hayır niye çıkayım ya?
Ha. E şimdi onlar kesin sevgili mi?
Hmm, evet.
Şu senin sevgili dediğin sana minişim diyen çocuk mu? Gözümde canlanır koskoca mazi.
Ay lütfen söyleme ya.
Sevdim nerede, ben neredeyim? Suçumuz neydi ki ayrıldık böyle? Kaybolmuş benliğim, bak ne haldeyim. Dın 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 dın. Ne yapacağız Gözde, ne yapacağız?
<laughs> Bir şey yapmayacağız. Ben normaldim. Çok da yani keyfim yerindeydi. Bu bir iki gün beni böyle şey yaptılar.
Kalbim ne kadar güzel gülümsesin. Bir gülümse bakayım.
Aa senin şu ellerini gördüm. Yapsana böyle. Tamam öyle yapmışsın ya sen o sese.
Bö- Gözde böyle şeylerle moralini bozma. Sadece gülümse, tamam mı?
Tamam.
Tamam Gözde. Biz seni savunuyoruz Gözde.
<laughs>
Biz, se-
Ya.
biz seni seviyoruz Gözde.
Sıkma canını Gözde böyle şeyler için.
Ama canım değil, çok da mutlu bir hayatım vardı. İçine ettiler şimdi.
E ne oldu senin şimdi içine etmişler?
Hayır yani takmıyordum. Bana ne diyordum? Umurumda değil diyordum.
E tamam gene takma.
Hayır. Storylerine beni atıyorlar hala. Bir de demişler ki bir şey söyleyeceğim. Affedersin burada yanlış anlaşılmasın. Ee, ben mide ameliyatı oldum, tamam mı? İşte ben elli üç kiloydum o zaman. kırk altı kiloya düştüm. O zaman ben mide ameliyatı oldum. Bana demiş ki işte bu kız kürtaj olmuş, hamileymiş falan.
E mesela hadi kürtaj olmuş olsan ne olacak?
Ne bileyim işte ya, bunun sevgilisi varken hala beni konuşuyor. Anlamadım ben.
Ya arkadaşlar olaylara bakın ya ne kadar garip. Hiç kimsenin başına gelmeyecek olaylar. Sev bir, birisi kardeşim dediği biriyle sevgili oluyor. Ondan sonra eski sevgilisine sallıyor. Hiç böyle hiç yüz, yüzde bir olacak olaylar ya. Kimsenin başına gelmedi vallahi.
Ben e, aradığımda dedim ki ben hatta dedim artık yeter ya, bir ilişkin varsa dedim bak ben dedim ilişkinize saygı duyuyorum dedim.
Sadece.